Bu aralar ailemizde çok huzursuzluk var. Sebebi niyedir? Bizim bir ninemiz var, evin büyüğü, sürekli huzursuzluk çıkartıyor. Her yerde laf çıkartmış, yalan üzerine. Kendimizi savunamıyoruz. Ne yapalım diye sormuş efendim.
Evet, ne yapmamız lazım? Ninemiz bizim büyüğümüzdür. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, evimizdeki yaşlılarımız, bir de çocuklar ev için rahmettir. Rahmetin inmesine vesile olur. Halleri ne olursa olsun, bu böyledir. Allah onlara rahmet ediyor. Bu arada hataları olur, kusurları olur, yanlışları olur. Bazen yaşlanınca böyle çocuk gibi olurlar. Çocuk gibi olunca yanlışlar da yapıyorlar. Ya da manevi olarak doğru beslenmedikleri için, Allah'ın vahyiyle beslenmedikleri için, büyümedikleri için, Allah'ın vahyiyle dirilmedikleri için yanlış şeylerle beslenmişler, yanlış şeylerle büyümüşler. Dolayısıyla o yanlışlar onlar için gıda gibi olmuş, gıda. Onu almayınca sıkıntıya düşerler. Yani gıybetle büyümüş diyelim, birilerini eleştirmese, çekiştirmese, yermese, kötülemese dayanamaz. Onun gıdası olmuş. Böyle olunca ne olur? Gene ona rahmet etmemiz gerekir. Merhamet etmemiz gerekir. Olsun. Rabbimiz bizi biliyor ya, kim nasıl bilirse bilsin. Önemli olan Rabbimizin bizi nasıl bildiğidir. Evet. Onun için kızmıyoruz, küsmüyoruz, darılmıyoruz. Ne diyoruz? Ya Rabbi sen bizi bununla imtihana tabi tutuyorsun. Vardır bir muradın. Bizim üzerimizde bir muradın var. Bizim burada neyi anlamamız gerekir? Ne anlamamızı istiyorsan, evet, onu bize öğret ya Rabbi deyip hikmetle bakıp anlamaya çalışmak lazım. Acaba bizim nerede bir eksiğimiz var? Acaba Allah buna bunu yapmasına müsaade ediyorsa bize neyi öğretmek istiyor? Neyi anlamamızı istiyor? Deyip bakmak gerekir. Ona kızmayalım. Evet, ne dedim? Aynı zamanda o bizim için rahmet, bazen de böyle imtihan olur. İmtihanı da anlamaya çalışıp kazanmaya çalışmamız gerekir. Yoksa bu yanlış yapıyor, hepsi suç bunundur, onun için böyle sıkıntı yaşıyoruz demek, imtihanı anlamamak olur, imtihanı görmemek olur. Anlamaya çalışıyoruz. Anlamaya çalışıp doğru ve güzel yapıyoruz. Varsa bir yerde yanlışımız, eksiğimiz, ona tövbe ediyor, istiğfar ediyoruz. Rabbimizden af diliyoruz. Yok. Eğer bir eksik, bir yanlış bir yerde yoksa, bu durumda bize düşen sabretmektir. Allah sabredenleri sever, sabredenlerle beraberdir. Ona sabrediyoruz. Gene Allah'ın yakınlığını, sevgisini kazanmış oluyoruz. Allah bize sabrı öğretiyor.
Yakınlığını tattırmak için, sevgisini vermek için, senin hatırına ya Rabbi, senin için sabrediyoruz, kızmıyoruz ona, küsmüyoruz, darılmıyoruz. Sen zaten kim ne söylerse söylesin, sen bizi biliyorsun deyip Allah'ın bizim için ne dediğini önemsemek gerekir. Bunu böyle önemsediğimizde Rabbimizi ciddiye almış oluyoruz. Bizim için önemli olan senin bizim için takdir ettiğindir, hükmettiğindir, bizim için murad ettiğindir demek lazım. Evet, böyle söyleyince Rabbimizi başkalarının ne dediği önemli olmamış olur. Rabbimizin bizim için ne dediği önemli olmuş olur. Evet, kul da budur, mümin de budur zaten. Evet.